Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. Siyasetin gündemi kılık kıyafet, C H P'nin başörtüsünü güvence altına alma teklifi yeni anayasa tartışmalarına dönüştü. Karşılıklı açıklamalar yapılıyor. Ayrıntılarla başlayacağız ama önce günün diğer konu başlıkları var sırada. Dün Çankaya Köşkü'nde yeni anayasa çalışmaları ile ilgili dikkat çekici bir toplantı gerçekleşti. Bu toplantıda konuşulanlar içinde Yüce Divan yetkisinin kimde olacağı da yer aldı. Peki hangi fikirler ortaya atıldı? L C Waikiki firmasının L G B T İ renklerini kıyafetlerinde kullanmayacağı açıklandı. Açıklama Bakan Varank'tan geldi. Siyaset malzemesi yapılan ve kriminalleştirilen L G B T İ hareketine karşı bu karar ne anlama geliyor? İran'daki eylemlere katılım artıyor. Üniversite ve okullardaki öğrenciler de eylemlerde. Eylemcilere sert müdahalelerin yer aldığı görüntüler yansıyor İran'dan. Peki İran bir dönüm noktasında mı? Siyasette gündem kılık kıyafet. C H P'nin başörtüsünün güvence altına alınmasını öngören kanun teklifi anayasayı kapsayan bir tartışmaya dönüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P'ye başörtüsünü anayasa düzeyinde güvenceye alalım çağrısı yaptı. Ancak ana muhalefetten gelen açıklamalarda iktidarın gizli ajandası olacağına işaret edildi.
Madem bu konuyu kendisi gündeme getirdi, öyleyse biz daha öte bir teklifle mukabele edelim. Gelin çözümü yasa değil, anayasa düzeyinde sağlayalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışına grup toplantısında yanıt verdi. Bir nevi el yükseltti ve anayasa değişikliği dedi. Siyasette gündem kılık kıyafet konusuna döndü. Erdoğan, diğer yandan Cuma günü de Alevilere yönelik yeni bir çalışmanın adımını atacaklarını açıkladı. C H P'den Erdoğan'ın teklifine ilk tepki Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den geldi. İktidarın başka değişiklikler için fırsat kolladığını savundu ve hayır yanıtını verdi.
Tweet geldi ve hayır diyeceklerini söylediler diyebiliriz.
Evet işte.
Nasıl bir yorumunuz olur sizin de buna karşılık?
Olacağı buydu zaten. Dürüstlüğü bunlar.
Ve Kılıçdaroğlu da beklenen açıklamayı sosyal medya hesabından yaptı. Erdoğan'a eğer kurnaz bir ajanda yoksa diyerek şart koştu, özgürlükler konusunda her türlü desteğe hazırız dedi. Ancak anayasa değişikliğine atıfta bulunmadı.
Genel Başkan'ın tweetinden bir destek mesajı almalı mıyız bu konuda?
Genel Başkan'ın tweetinin ilk bölümünde başörtüsüyle ilgili düzenlemedeki yasal değişikliğimize destek vermesinin sorunu çözeceği söyleniyor. Ayrıca devamında da başta Alevi yurttaşlarımızın talepleri olmak üzere özgürlükçü bir yaklaşımın varsa onu da getir destekleriz diyor. Biz bugüne kadar özgürlükçü tüm yaklaşımları destekledik. Ama adımız gibi biliyoruz ki özgürlükçü görünüp arka tarafta gizli ajandasında bir takım farklı gündemleri olacaktır.
C H P'nin bu konudaki duruşunu D W Haber'e anlatan Özgür Özel, öneriyi görelim dedi.
Ama özgürlükçü bir yaklaşım varsa o öneriyi getirsinler, görelim. Ama bunu bir anayasa değişikliği bağlamında değerlendirmek yerine önerilerini somut olarak ortaya koymaları gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biz bugün Alevi vatandaşların birçok beklentisinin yasal düzlemde çözülebilecek sorunlar olduğunu da biliyoruz.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu ise özgürlükleri güvence altına alan anayasa değişikliğini desteklediğini kaydetti. H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç da Türkiye'nin tek sorununun başörtüsü olmadığını ve ayrımcılığa Alevilerin, Kürtlerin, azınlıkların da uğradığını savundu.
Yeni anayasa iktidarın son başörtüsü tartışmaları öncesinde de ara ara tartıştığı bir konuydu. İşte bu kapsamda dün Çankaya Köşkü'nde yeni anayasa çalışmaları ile ilgili dikkat çekici bir toplantı gerçekleşti. Bu toplantıda konuşulanlar içinde Yüce Divan yetkisinin kimde olacağı da yer aldı. Şu anda Yüce Divan yetkisi Anayasa Mahkemesi'nde. Ancak toplantıda bu yetki tartışıldı ve yetkinin A Y M, Yargıtay ve Danıştay arasında bölüştürülmesi gerektiği fikri ortaya çıktı. İşte toplantıda konuşulanların perde arkası.
Cumhurbaşkanı Erdoğan son olarak başörtüsü meselesini yeniden ortaya atsa da yeni anayasa konusu uzun süredir gündemdeydi. Bu kapsamda Salı günü Çankaya Köşkü'nde gerçekleştirilen toplantının perde arkasına D W Haber ulaştı. Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu'nun organize ettiği yeni anayasa ve yargı konulu toplantı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ başkanlığında yapıldı. Bazı yargı üyeleri ve akademisyenler de toplantıda yer aldı. Alınan bilgiye göre Adalet Bakanı Bozdağ yeni anayasada H S K'nın Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu şeklinde ikiye ayrılacağını bildirdi. Adalet Bakanı ve yardımcısının H S K'da yer alması yargı bağımsızlığı açısından tartışmalara neden oluyordu. Ancak Bozdağ bunun aynı şekilde devam edeceğini belirtti, bunun sistemin işleyişi açısından gerekli olduğunu savundu. Toplantıda yargının üç sac ayağından biri olan avukatların sorunları da ele alındı. Bozdağ, savunma dokunulmazlığının da yeni anayasaya gireceğini bildirdi. Diğer yandan Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan yetkisi de kurulda tartışıldı. Bu yetkinin A Y M'den alınması masaya yatırıldı. Bunun yerine Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay üyelerinden oluşacak yeni bir kurul oluşturulması gerektiği fikri öne çıktı. Ancak Adalet Bakanı bu konuda görüş bildirmekten kaçındı. Toplantıya avukatları temsilen Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreteri Veli Küçük de katıldı. Yargının sorunlarına ilişkin sekiz öneride bulunan Veli Küçük, mahkemelerin bağımsızlığını ve tarafsızlığını anayasal güvenceye kavuşturacak düzenlemelere yer verilmesini talep etti. H S K'dan Adalet Bakanı ve yardımcısının çıkarılmasını isteyen Küçük, kurulun kararlarının da yargı denetimine açılması gerektiğini kaydetti.
Türkiye'nin en ünlü giyim markalarından L C Waikiki, ürün tasarımlarında L G B T İ hareketini çağrıştıran renk ve işaretleri kullanmama kararı aldı. Ve bu karar Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank tarafından açıklandı. L G B T İ hareketi ve L G B T İ bireyler son yıllarda siyaset malzemesi haline getirilmiş durumda. Siyasilerin hedefi haline getiriliyor, kriminalleştiriliyorlar. Peki ünlü bir giyim markasının böyle bir karar alması ne anlama geliyor?
Grup çalışanlarına bir elektronik posta göndermiş ve demiş ki lütfen ürünlerimizde L G B T çağrışımı yapan işaretleri kullanmayın. Bunlarla ilgili ürünleri üretmeyin. Çünkü bizim hassasiyetlerimiz var, sorumluluğumuz var.
Varank'ın L C Waikiki'nin Yalova Lojistik Merkezi'nin açılışında kullandığı bu sözler ünlü giyim markasının tartışmalı L G B T İ kararını yeniden gündeme taşıdı. Aslında tartışmalar yeni değil. Geçmişte de L C Waikiki'nin ürünlerinde L G B T İ renkleri ve işaretlerini kullanmamaya dair karar aldığı kurumsal bir iç yazışmada ortaya çıkmış ve eleştirilmişti. Ancak Bakan Varank'ın tören sırasında bu kararı açıklaması tartışmaları yeniden başlattı.
Türkiye'deki herhangi bir hukuk mevzuatında, herhangi bir yargı kararında e, Meclisinden Anayasa Mahkemesi'ne kadar gökkuşağı suç unsuru değildir. Gökkuşağı yasaklı bir e, imge değildir. L G B T artı olmayan yasaklı bir durum olmadığı için aslında yani burada alınan karar hukuki hukuki temellere yaslanan bir karar değil. Bu zaten aslında siyasi bir karar.
Sosyal medyada kararı eleştirenler kadar destekleyenler de oldu. L G B T İ aktivistleri L C Waikiki'ye yönelik boykot çağrısı yaparken özellikle muhafazakar ve dindar kesimler bundan sonra ünlü giyim markasından daha fazla alışveriş yapacaklarını paylaştı. Hak savunucuları ise kararı homofobik bir tavır olarak değerlendiriyor. Peki kırk yedi ülkede binden fazla mağazası olan L C Waikiki bu kararı niye aldı?
Böylesi saçma sapan e, ataerkil heteroseksizm ve homofobinin en e, ağır ve işte kendilerince dinbazlık e, sosuyla da bulamaç edilmiş e, çerçevesini, e, projesini, anlayışını dayatma yolunda e, belli ki e, ticari kuruluşlarda iktidar korkusuyla e, bu kervana katılıyorlar. Bu dinbaz iktidarın içerisinde iktisadi kaygılarla bu kervana katılıyorlar.
L G B T aktivistlerine göre Varank'ın açıklaması diğer şirketlere gözdağı.
Aslında bence aba altından da gösterip herkese L C Waikiki'nin de yaptığı yerli milli şirketlerimizin doğru yoluna çağırıyor. Ben bu kararı aslında çok hani siyasi ve bir noktada diğer şirketlere bu konuda adım atan, kimisi yeterli kimisi yetersiz ama bir şekilde adım atan ve düşünen ya da diyeyim şirketleri aslında bir aba altına sopa göstermek olduğunu düşünüyorum.
Dünyada bir
Varank konuşmasında dünyada bir L G B T ve cinsiyetsizlik dayatması olduğunu belirtmiş, aile mefhumunun altının oyulmasına eyvallah demeyiz ifadelerini kullanmıştı.
değerli buluyorum ve kendilerine
Aslında L G B T dayatması, cinsiyetsizlik dayatması falan yok ortada. Esas dayatma L G B T İ bireylerin yaşam hakkına yönelik. Yani onlara yaşamama dayatmasında bulunuluyor. Onlara kamusal varlıklarını göstermeme, ortaya koymama, ben varım dememe dayatmasında bulunuluyor.
L G B T İ dernekleri siyasi olarak değerlendirdikleri bu karara karşı seslerini yükseltmeye hazırlanıyor.
İran'da Mahsa Amini'nin ölümüyle başlayan ve ülke genelinde rejim karşıtı protestolara dönen eylemlere katılım artıyor. Ülke genelinde üniversite ve okullarda eylemler düzenleniyor. Başörtülerini çıkaran öğrenciler ve sokaklarda öğrencilere müdahale edilen görüntüler yansıyor İran'dan. İran İnsan Hakları Örgütü'ne göre şimdiye kadar en az doksan iki kişi eylemlerde hayatını kaybetti. Binlerce kişi de gözaltına alındı.
İran'da Mahsa Amini protestoları bir süredir okullara ve üniversite kampüslerine sıçradı. Reşt kentinde tıp fakültesi öğrencileri hem Amini'nin ölümünü hem de Tahran rejiminin baskıcı politikalarını protesto etti. Oturma eylemi yapan öğrenciler rejim karşıtı sloganlar attı. Öğrencilere özgürlük, özgürlük hakkımız yazılı dövizlerle tepkilerini gösterdiler. Şiraz'da bir lisede çekilen bu görüntüler büyük ses getirdi. Kız öğrenciler okulda konuşma yapmak üzere hükümetin gönderdiği yetkiliyi başlarını açarak karşıladı. Uzun süre tepki gösterdiler, kürsüde konuşma yapmasına izin vermediler. Kereç kentindeki bir okulda da hemen hemen aynısı yaşandı. Bakanlıktan gelen yetkili başları açık kız öğrenciler tarafından diktatöre ölüm sloganlarıyla okulun dışına kadar kovalandı. Burası ise Meşhed kenti. Firdevsi Üniversitesi öğrencileri kadın, yaşam, özgürlük diye bağırıyor. İran'da zaten kısıtlı olan internet ve sosyal medya platformları protestoların başlamasının ardından neredeyse tamamen kesildi. İranlılar bu nedenle seslerini duyurmakta ve ülkede yaşananları dünyaya göstermekte zorlanıyor.
Protestolarda kaydedilen görüntülerin paylaşılması zaman alabiliyor. İran'da gösteriler on üç Eylül'de yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin başörtüsü kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alındıktan sonra ölümü üzerine başlamıştı. Güvenlik güçlerinin sert müdahalelerle bastırmaya çalıştığı eylemlerde bugüne kadar onlarca kişi hayatını kaybetti.
İran'daki gelişmeleri D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Ve yayınımızı burada noktalıyoruz. D W Haber yarın yeniden Twitter ve YouTube üzerinden yaptığımız yayınla sizlerle olacak. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.